Merhabalar başkanım.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Merhabalar.
Dinlenmiş misin biraz? Evet Berna'cığım, ne yapıyorsun? Dinlensin.
Burası tamam. Budur. Şöyle yandım.
Bunu görüyor musun?
Evet.
Bu büstü de ben Mimarlar Odası Başkanı iken Şehzadeler Belediyesi ile ortak bir şekilde yapmıştık. Mimar Sinan'ı anmak, geçmişimize atıfta bulunmak ve buradan geçen kişilerin Mimar Sinan'ın böyle bir eseri olduğunu bilmesi. Selamünaleyküm.
Sizi de çekiyorum artık. Fark etmez.
Bugün Manisa'da Muradiye Camisi'nin avlusundayız. Kamelya'da oturduk. Gazeteci Berna Memiş'le çok keyifli bir röportaj yaptık. Okumanızı tavsiye ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Berna görüşürüz.